Nasreddin Hoca eşeğe neden ters binmiş? Günlerden bir gün hoca eşeğine binerek arkasına takılan bir takım insanlarla birlikte camiden eve dönerken birdenbire durur. Hayvandan iner ve yüzü insanlara dönük olarak eşeğe ters biner. Yani semene ters oturur. Bunu görenler yaptığı hareketin nedenini sorarlar. Hoca şöyle der: Düşündüm, taşındım. Eşeğime böyle binmeye karar verdim. Çünkü saygısızlığı hiç sevmem. Siz önüme düşseniz, arkanızı bana dönmüş olacaksınız. Usulsüzlük, saygısızlık olur. Ben önde gitsem, size arkamı çevirmiş olacağım. Ki bu da doğru değildir. Böyle ters bindiğim zaman ise ben de önünüzde giderim. Siz de arkamdan gelmiş olursunuz. Hem de karşı karşıya bulunuruz.